كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Bak sana ben bir kısa da anlatayım kıymetli kardeşim. Yine Beni İsrail zamanında bir katil 99 kişiyi öldürmüş. 99 kişiyi öldürmüş bir katil ama katil artık öldürmek istemiyor. Tövbe etmeye yer arıyor. Daralmış artık, yani öldürmek istemiyor ve bir kurtuluş yolu arıyor katil. Ve tövbe etmek isterken o zamanın Hristiyan bir papazına gidiyor. Diyor ki papaz efendi diyor, ben diyor 99 kişi öldürdüm ama ben diyor tövbe etmek istiyorum. Ben bu işten kurtulmak istiyorum diyor. Benim diyor affım var mı? Papaz efendi diyor ki senin affın maffın yok diyor. Sen diyor ila cehenneme zümara. Öyle mi diyor? Gidiyor o papazı da öldürüyor. Bak o papazı da öldürüyor, etti sana 100. Ama yani adam aranıyor. Yani aranıyor derken ya tövbe etmeye yer arıyor kardeşim. Adam aranıyor. Ne yapıyor? Gidiyor bir Müslüman alime. Bak Müslüman alime gidiyor. Diyor ki hoca efendi diyor, alim efendi diyor. Ben diyor bir katilim. 99 kişiyi öldürdüm diyor. Gittim bir papaza diyor. Papaza dedim ki papaz efendi böyle böyle ben 99 kişiyi öldürdüm. Benim affım var mı? O bana dedi ki senin affın yok. Ben bir de onu da öldürdüm diyor. Ya, İmam da diyor ki hoca efendi diyor ki, aferin diyor, iyi halt ettin diyor. Ya diyor ki mübarek senin affın var. Ama diyor bir şartla. Affın var. Bir şartla derken dinle yani. Bir şartım var diyor. Yani sana bir şey sunacağım diyor. Tamam affedileceksin. Ama diyor falanca yerde diyor bir köy var, karya var, şehir var, her neyse. Oraya gideceksin diyor. Tövbe ettikten sonra oraya gideceksin. Orada bir hayat yaşayacaksın. Ondan sonra inşallah Allah Celle Celaluhu'nun izniyle affolursun diyor. Tamam diyor bu katil. Katil yola çıkıyor. Bakın bak. Affedilmeye yer arıyor. Bahane arıyor adam. Bak, gidecek yani, ben affolmam lazım. Tövbe etmem lazım diyor. Yeter artık diyor. Bu zat yola çıkıyor. Ve yolun tam yarısına gelince eceli geliyor. Ecel yazılmış. Rahmet melekleri de geliyor. Azap melekleri de geliyor. Şimdi rahmet melekleri diyor ki bunu biz alacağız diyor. Ya adam tövbe etmeye gidiyor. Ya azap melekleri diyor ki tamam da kardeşim diyor. Yani siz bunu alacaksınız da diyor. Diyor bu adam daha gideceği yere varmadı diyor. Tam gideceği yere varmadı. Gideceği yere varsa diyor tamam. Hani tövbesi tam böyle anlamıyla kabul olduğu, işte tam anlamıyla icraata geçtiği yere daha gitmedi. Biz alacağız diyor. Allah Celle Celaluhu bu sahneyi bildiği halde İzlediği halde bir hakem melek gönderiyor. Diyor ki sen diyor git bunlar arasında hakemlik et. Ve o hakem olan melek geliyor. Rahmet meleklerine ve azap meleklerine diyor ki bu kişi ne tarafa daha yakınsa o tarafın melekleri onu alacak. Mesela eğer bozuk olduğu tarafa yakınsa, yani daha tövbe etmeden önceki geldiği yere yakınsa azap melekleri alacak. Ama o affedileceği yere, köye, kariyeye daha yakınsa rahmet melekleri alacak. Bak şimdi. Ölçüyorlar. Şimdi melekler ölçüyor. Meleklerin şeyi var. Biliyor Allah'ın izniyle mesafeleri biliyor melekler. Bakıyorlar ki bu geride kal, yani günahkar olduğu yere daha yakın. Bak daha yakın. Ne yapacak? Azap melekleri alması lazım değil mi? Allah Celle Celaluhu yeryüzüne emrediyor. Ey yer! Oyna! Ve yeryüzü yer değiştiriyor. Yeryüzü kayıyor. Ve o adam, bakın o adam toprağın kaymasıyla o gideceği yere daha da yaklaşıyor. Ve bu adamın canını rahmet melekleri alıyor kardeşim. Nasıl oluyor bu iş? Sen samimiysen Allah Celle Celaluhu senin için yeryüzünü oynatır kardeşim. Ama sen daha kılını kıpırdatmıyorsun. Affedilmek için kılını kıpırdatmıyor Müslüman. Allah için uyarıyoruz kıymetli kardeşlerim. Tövbe çok önemli. Bir kıssa da anlatacağız inşallah. Kıssalar önemlidir. Kıssalar böyle can verir. Yine Beni İsrail zamanında Kifil isimli bir kişi vardı. Kifil. Öyle pislik, öyle günahkar biri ki aman ya Rabbi, yemediği halt kalmamış. Öyle günahkar yani. İçki, zina, fışkı ne ararsan var. Ve öyle bir hale gelmiş ki herkes bundan nefret ediyor. Herkes nefret ediyor. Yani ölse yani mezara koyacak adam yok, üstüne toprak atacak adam bulamazsın. Öyle kötü bir adam. Öyle günahkar bir adam. Bu Kifil bir kadına musallat olur. Bakın, bir kadına musallat olur, zina etmek istiyor. Ve kadın evli. Bakın evli kadın. Kadın diyor ki uzak dur benden. Ben evliyim. Git Allah belanı versin diyor. Git. Gel zaman git zaman. Bu kadının kocası ölüyor. Ve Kifil, bakın Kifil durur mu? Ve maalesef bu kadın kocası öldüğü için boşta kalıyor. Çocukların boğazından geçirecek bir lokma dahi bulamayacak ahvale geliyor. Çocuklar ölecek, açlar. Ve bunu fırsat bilen Kifil kadının kapısına dayanıyor. Diyor ki ahvalin ortada. Eğer benimle zina edersen sana diyor şu kadar altın. Kadın maalesef Çocukları için bu şartı kabul ediyor. Çünkü çocukları ölecek. Çocukları ölecek, kabul ediyor. Parasını veriyor kifil, anlaşıyorlar. Tam zina edecekken kadın ağlamaya başlıyor. Kadın ağlıyor. Kadın istemiyor. Kadın istemiyor. Ama işte diyor çocuklarım var. Ama kadın yine istemiyor. Ağlamaya başlıyor. Kifil diyor ki ey kadın ne oldu sana? Diyor ki ben diyor bu işten asla razı değilim. Çocuklarım diyor bu ahvalde olmasa ben bu işte kesinlikle razı değilim. Allah Celle Celaluhu bizi görüyor diyor. Ve kifil kadının bu ahvalinden çok ama çok hüzünlenip etkileniyor. Bakın etkileniyor kifil. Ve o kadına dokunmuyor. Parasını da veriyor. Bak al parayı diyor. Sana da dokunmayacağım diyor. Kifil oradan ayrılıyor ve tövbe ediyor. Bak herkesin tiksindiği, pisliğe batmış, günaha batmış, zinanın kıyısında olan bir adam. İstese yapar. Kadın kabul etmiş. Ve o kadının ahvaline bakarak üzülüyor. Kadını bırakıyor ve tövbe ediyor. Ve kifil o gece evinde ölüyor. Bakın ölüyor. Ve evinde öldükten birkaç gün sonra kifilin öldüğü ahali tarafından duyuluyor. Lakin herkes kifilden nefret ettiği için kimse adamın kapısına gidip de cenazesini bile çıkarmıyor. Bak bak bak. Adam yani evinde kokacak. Evinde ölmüş. Kimse kapısından içeri girip adamı hani buradan çıkartalım gömelim dahi demiyor. O kadar böyle insanlar tiksinmiş. Ve o kifil o tövbesi sebebiyle Allah Celle Celaluhu o gece bütün şehirdekileri kim varsa hepsinin rüyasında Allah Celle Celaluhu ilham ediyor. Kifil benim has kulumdur. Mutlaka gidin onun cenazesini kaldırın diyor Allah Celle Celaluhu. Ve ertesi gün herkes bu rüyayı görüp birbirine anlattığı için kifilin cenazesini kaldırıyorlar ve denir ki o zamana kadar hiçbir cenaze bu kadar kalabalık olmamıştı. Aman ya Rabbi. Has kulum diyor ya. Bak kardeşim has kulum diyor Allah Celle Celaluhu. Sen içkin var, zinan var, kumarın var, Allah beni affetmez diyen Müslüman kardeşim. Allah Celle Celaluhu diyor ki o benim has kulumdur diyor. Bir tövbe sebebiyle bir tövbe bırakacaksın kardeşim. Çok mu zor ya? Allah için uyarıyoruz ya. Ne kadar zor olabilir? Allah'ım beni affet diyeceksin. Bırakacaksın, içmeyeceksin. Ya bırakamıyorum. İçmeyen nasıl içmiyor kardeşim ya? Bunu içmeyen nasıl içmiyor? Bunu bir düşünsene ya. Sigarayı bırakamıyorum. E ben bıraktım, sen nasıl bırakamıyorsun? İçkiyi bırakamıyorum. Adam bırakmış, sen nasıl bırakamıyorsun kardeşim? Kifil nasıl bıraktı? Nasıl tövbe etti? Nasıl Allah Celle Celaluhu'nun has kulu oldu? Bir Allah rızası için bir düşün kardeşim ya. Allah için uyarıyoruz. Allah rızası için uyarıyoruz. Bu işlerden vazgeç, tövbe et. Tövbe etmezsen helak olursun. Bak bu memleketin bu hale gelmesinin en büyük sebeplerinden biri bizim tövbesizliğimiz, ellerimizle işlediğimiz günahlar.
Biz ne zaman düzeleceğiz? Biz ne zaman kendimize geleceğiz? Biz ne zaman tövbe edeceğiz? Biz ne zaman Allah Celle Celaluhu'nun razı olduğu işler yapacağız kardeşim? Sen niye insanları uyarmıyorsun? Niye anneni, niye babanı, niye evladını, niye patronunu, niye arkadaşını uyarmıyorsun? Niye emri bil maruf yapmıyorsun? He? Belki de bir kişinin hidayetine vesile olacaksın. O bir kişi 1 milyon kişiyi namaza başlatacak. Olmaz mı? Olur kardeşim. Olur. Niye olmasın ya? Büyük Allah dostları az önce söyledik. Bişri Hafi Hazretleri ya. İbrahim İbni Ethem Hazretleri ya. Bunların kıssaları var. Nice nice. İleride inşallah ileriki programlarda bunları teker teker anlatacağız. Vaktimiz dar. Ama yine bunlardan yüzeysel bahsediyoruz ki akıllara girsin, kafaya girsin. O tövbeyi yap kardeşim. Allah Celle Celaluhu ne diyor? Ey iman edenler iman edin. Bak iman edenler iman edin diyor ya. Allah Celle Celaluhu iman olanlar imanınızı tazeleyin diyor sürekli. Bu iman böyledir. Bakın büyük zatlar ne der biliyor musunuz? Tesbih çekerken diyor. La ilahe illallah derken diyor bak. La ilahe illallah diyorsun mesela. Tesbih tanesini çektin la ilahe illallah dedin. Parmağını diyor öbür tesbih tanesini atana kadar diyor insanın kalbi tozlanıyor. Aman ya Rabbi. Peki iki la ilahe illallah arası kalp tozlanıyorsa tövbe etmeyen adam, günahlara dalmış adam, onun kalbi nasıldır? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Bir insan günah işlediği zaman o kişinin kalbinde siyah bir nokta oluşur. Siyah bir nokta. Ve o günahlara tövbe etmezse o noktalar çoğalır ve onun kalbi zamanla kapkara olur. Hani derler ya bir tabir var ya, senin kalbin kararmış kardeşim. Allah rızası için o kararmış kalbini bir tövbeyle silip at. Silip at. Allah için uyarıyoruz ya. Allah rızası için uyarıyoruz. Uyarmakla mükellefiz kıymetli kardeşlerim. Vaktimiz daraldı. Birkaç bir şey daha söyleyeceğim. İnşallah bitireceğiz. Biz dediğimiz gibi kardeşim hep dünyaya vakit ayırıyoruz. Hep dünyaya vakit ayırıyoruz. Hep günahlara vakit ayırıyoruz. Hep eşimize, çoluğumuza, tabii onlara vakit ayıracağız, ayırmayacağız demiyoruz kardeşim. Ama imtihan dünyasındayız. Biz en çok Allah Celle Celaluhu'ya vakit ayıracağız. Ya zamanı yaratana ayıracak zamanımız yoksa bu en büyük ayıp değildir de nedir ya? En büyük ayıp değildir de nedir kıymetli kardeşlerim? Niye bunu yapıyoruz? Allah rızası için inşallah bu sohbet kafanıza girer ve bu sohbeti inşallah paylaşın, tavsiye edin. Tövbe edemeyen kardeşlerimize tavsiye edin kardeşim. Allah için uyarıyoruz, din için uyarıyoruz, İslam için uyarıyoruz. Yoksa helak olup gideceğiz, mahvolacağız.